Öncelikle herkese merhabalar arkadaşlar. Ben AoC iki Modding T R'den Kerem. Bugün sizlere Age of Civilizations ikiye geçtiğimiz aylarda yeni güncellemeyle gelen Avrupa haritası için tasarladığımız bin dokuz yüz on dokuz senaryosunu tanıtacağım arkadaşlar. Ee, grubumuzdan Vaux ile birlikte ben Kerem Shortist yirmi dört olarak bu senaryoyu tasarladık arkadaşlar. Ee, önce ben senaryoyu yaptım, sonrasında, e, o yanlışları düzelterek, e, ortaya böyle bir senaryo çıkardık arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi şöyle Türkiye'ye bakalım. Ermenistan ve Gürcistan tarafından Türkiye'nin doğusunun bir kısmı işgal edilmiş durumda. Ee, şuraları çorak arazi yapacağız arkadaşlar. Şurada Birleşik Krallık Fransa var. Ee, yine Mısır'da Birleşik Krallık hakimiyeti, İtalya Krallığı da Libya'da hüküm sürüyor. İspanya şu Fas'ın kuzeyinde Cebeli Tarık bölgesinde küçük bir kısım. İspanya'nın kontrolünde yine Fransa var. Ee, Batı Afrika'da. Afrika'nın batısında burada Hicaz, Cebel Şam var, Necd Emirliği. Burada yine Birleşik Krallık var. Irak topraklarında da yine Birleşik Krallık mevcut. Şöyle Pers İmparatorluğu, Rus, Rus İmparatorluğu, Ukrayna, Romanya, Macaristan, Polonya vesaire. E, bin dokuz yüz on dokuz senaryosunda, e, bin dokuz yüz on dokuz yılında, e, var olan bütün ülkeleri senaryoya ekledik arkadaşlar. E, şimdi çok da üzerinde uğraştığımız bir senaryo olmadı aslına bakarsanız. Avrupa haritası yeni çıktığı için Avrupa haritasında yapılan fazla senaryo yok. Bu nedenle, e, Avrupa haritasındaki, e, çeşitliliği arttırmak adına, senaryo çeşitliliğini arttırmak adına böyle bir senaryo tasarladık arkadaşlar. Yani öyle üzerinde çok fazla durmadık. Yani bir saatimizi anca almıştır. E, hatalar olursa arkadaşlar yorumlardan bildirmeyi unutmayın ki biz de şöyle hataların düzeltildiği bir, e, fix çıkaralım. E, eğer hata bulursanız yorumlardan yazmayı unutmayın arkadaşlar. E, linki yine açıklamada ben Drive'dan vereceğim arkadaşlar. Link T L'de gerçekten sıkıntı yaşayabiliyor herkes. Aslında çok zor bir şey değil Link T L'de indirmek. Hani tek yapmanız gereken yine, e, Link T L'de reklamı geç deyip reklamı kapatıp sonra tekrar reklamı geç deyip linke gitmek. Çok zor değil aslında ama birçok kişi zorlanıyor. Fate of World modunda birçok kişi bu yüzden modu indirememiş. E, ben de bir ara, e, Link T L, çünkü Link T L'yi kullanmam lazım. Çünkü tek gelirimiz oradan, başka bir gelirimiz yok. Hiçbir yerden yok. E, bu yüzden, e, Link T L'yi kullanmak zorundayım. Bu sebepten de bir ara, e, Link T L'den dosya indirmenin videosunu çekeceğim arkadaşlar. Çünkü, e, gerçekten çok büyük sıkıntılar çıkıyor. Hani çok güzel bir mod yapıyoruz. Adamlar indiremediği için bana sövüyorlar. Sıkıntı çıkıyor. O yüzden bir ara Link T L'den dosya indirmenin videosunu da çekeceğim arkadaşlar. E, harita böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir senaryo olduğunu düşünüyorum. Eğleneceğiniz bir senaryo olacağını düşünüyorum. E, yorumlardan fikirlerinizi iletmeyi unutmayın ve videoya like atmayı da yine es geçmeyin arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.